Herkese merhaba. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün konumuz Rusya, Rusya'nın ekonomisi ve savaş. Rusya'nın iki bin yirmi altı yılı bütçesi belli oldu. Daha doğrusu bütçe taslağı meclise verildi, mecliste görüşülmeye başlandı. Bütçe rakamlarına baktığımızda Moskova'nın Ukrayna'da aynı anlayışla savaşmaya devam edeceğini ama savaşı finanse etmekte bir hayli zorlanacağını anlıyoruz. Rakamlar Ukrayna Savaşı'nın yıpratma savaşına döndüğünün de bir başka kanıtı. Rusya'nın askeri bütçesi Ukrayna Savaşı boyunca ilk kez düşmeye hazırlanıyor. iki bin yirmi altı yılının bütçesi iki bin yirmi beşten daha düşük olacak. Askeri bütçedeki hafif düşüş, buna ne kadar hafif diyebiliriz bilemiyorum, ülkenin artan ekonomik sıkıntılarını yansıtıyor. Ancak Ukrayna'ya karşı yıpratma savaşının sürdürülmesindeki rotasını önemli ölçüde Rusya koruyacak, devam ettirecek. Pazartesi günü Rus parlamentosuna sunulan bütçe taslağına göre askeri harcamalar iki bin yirmi beş yılının yüz altmış beş milyar dolarlık bütçesinden yüz elli altı milyar dolara kadar düşecek. Dolar bazında yedi milyar dolarlık bir düşüş söz konusu. Buna yüzde yedilik enflasyon da eklersek bu yılın sonunda Rusya'da enflasyonun yüzde yedi civarında olmasını bekliyoruz. Yani bu bütçe açısından söylüyorum bunu. Bunu da eklediğimiz zaman Rusya'nın iki bin yirmi altı yılı için askeri bütçeye ayırdığı reel rakam yüz kırk milyar doların biraz üzerinde kalacak. Reel değerden bahsediyorum. Cephedeki Rus generallerin daha fazla silah ve daha fazla mühimmat bekledikleri bir ortamda askeri bütçenin yüzde ondan daha fazla düşüyor olması Rusya'nın ekonomik sıkıntı çektiğinin göstergesi. Rus ordusu verdiği kayıplara ve harcamalara kıyasla çok yavaş ilerliyor. Cephe boylarında adeta durduğu yerde sayıyor Rus ordusu. İlerlediği zaman da işte bir köy alıyor, bir mezra alıyor. Çok az ilerleyebiliyor. Buna rağmen Putin ve ekibi savaşı yükseltmekte, devam ettirmekte kararlı görünüyorlar. Rusya'nın zorlaşan ekonomik koşulları ise bu kararlılığın sınırlarını oluşturuyor. Savunma bütçesi incelendiğinde Moskova'nın Ukrayna'daki savaşı paralı askerlerle yürütmeye kararlı olduğunu da görüyoruz. Putin başından beri savaşta ülke dışından veya ülke içinden Paralı askerlerle, yani gönüllü askerlerle bu savaşı yürütmeyi tercih etti. Bu bilinçli bir tercihti. Çünkü paralı asker olduğu zaman o asker orada öldüğünde, yaralandığında fazla da bir itiraz hakkı olmuyor. Toplumsal dalgalanmalara da çok fazla neden olmuyor. Ama zorunlu askeri oraya yolladığınızda adam mecburen gitmiş. Öldüğü zaman ailesi, akrabası vesairesi hepsi devleti suçlayabiliyor, devlet başkanını suçlayabiliyor. Askeri bütçede en büyük kalemlerden birini iki bin yirmi altı yılında da bu askerlere, gönüllü askerlere, paralı askerlere yapılan ödeme oluşturacak. iki bin yirmi altı yılında da asker maaşları en büyük kalemlerden biri. Hükümet zorlanan bütçeyi dengede tutabilmek için katma değer vergilerini yüzde yirmiden yüzde yirmi ikiye çıkarmak zorunda kaldı. Böylece tüketicinin harcamalarından gelecek fazla gelirle askeri bütçe başta olmak üzere kamu bütçesindeki açığı kapatmaya çalışıyorlar. Rusya'nın askeri bütçesi iki bin yirmi beş yılından iki bin yirmi altı yılına yaklaşık yüzde on ikilik azalma gösterecek. Enflasyonu da dikkate aldığımız zaman. Bazılarına göre bu azalma çok görülebilir, bazılarına göre az görülebilir. Ama bu rakamı iki bin yirmi bir yılı ile kıyasladığımızda savunma bütçesinin neredeyse dört misline çıktığını görürüz. Bu yılki yüz altmış üç milyar dolarlık bütçe diğer ülkelerle, diğer devletlerle kıyaslandığında da muazzam bir bütçe demek. Dünyanın en yüksek üçüncü askeri harcama bütçesinden bahsediyoruz. Birinci sırada Amerika var, sonra Çin var, ondan sonra Rusya geliyor. Rusya'nın şu anki askeri harcamaları Ukrayna'nın üç misline denk geliyor. Üstelik Ukrayna önümüzdeki yılın bütçesini henüz denkleyebilmiş değil. yirmi milyar dolardan fazla bir açıkları var. Önümüzdeki yılın savunma bütçesinde Ukrayna açısından bunu söylüyorum. Rus savunma bütçesi şu anda mecliste ve yasalaşma sürecinde bütçeye bazı eklemeler yapılması mümkün. Meclisten yasa böyle çıkar ise iki bin yirmi altı yılında bu harcamaların üzerine çıkılması yasak da değil. Acil ihtiyaçlar olur ise Putin'in onayı ile o bütçenin üzerine bazı ilaveler de yapılabilir. Bunu biraz da savaşın gidişatı, ekonominin gidişatı belirleyecek. Ne var ki Moskova'nın savaşı finanse etmekte zorlandığı muhakkak.
Şu anki Rusya'da şu anki en büyük iktisadi kaygı ise bütçe açığı ve borçlanmada yaşanan ani yükseliş. Hükümet harcamaları kısarak ve vergileri artırarak bu açığı kapatmaya çalışıyor. Putin otoriteryan özelliklerine rağmen Rus ekonomisini keyfi kararlarla yönetmekten kaçınıyor. Yani bir noktaya kadar tabii böyle. Piyasa koşullarına mümkün olduğunca riayet etmeye gayret gösteriyor Putin. Moskova dışarıdan borçlanmakta zorlanıyor. Zaten bütün batı kredi pazarları kapandı ama hala içeriden kolaylıkla borçlanabiliyor Putin yönetimi. Rusya'nın savaşı sürdürmesini sağlayan en önemli gelir kapısı ise petrol ve doğalgaz satışları. Petrol, gaz fiyatları düşerse bunun Rus bütçesine zararı ölümcül olabilir. Son on beş ayda küresel ekonomide bir yavaşlama korkusu var. Bu nedenle petrol fiyatları aşağı doğru iniyor. Aşağı çeken bir unsur olarak bu korku orada duruyor. Üstelik Rusya Batı müeyyidelerinden dolayı petrolünü uluslararası piyasalarda normalin altında satmak zorunda kalıyor. Rus petrolünün en büyük alıcıları ise Çin, Hindistan ve Türkiye. Trump, Hindistan'ı Rus petrolü satın almaması konusunda sert bir şekilde uyardı. Hatta Hindistan'a alışılmadık düzeyde yüksek bir cezalandırıcı ek vergi bile koydular. Amerikalılar bunu yaptı. Amerika Türkiye'ye de Rus petrolü almaması için baskı yapıyor. Bunu Türkiye'den resmen istediler. Trump'ın biliyorsunuz en son Washington ziyaretinde gazetecilerin önünde de bunu Trump söyledi. Rus gazını, Rus petrolünü almayın dedi. Bunun yerine Amerikan petrolü alın diye Trump bunu söyledi. Amerikan petrolünü pazarladı. Rakamlar Türkiye'nin petrol alımını azaltmaya başladığını gösteriyor. Ağustos ayının rakamlarına baktığımız zaman Türkiye'nin Rusya'dan aldığı petrolde ciddi bir azalma eğilimi olduğu görülüyor. Bakalım Eylül-Ekim aylarında da bu trend devam ederse demek ki Türkiye'nin gaz petrol kullanımında Rusya'nın payı bilinçli olarak azaltılıyor anlamına gelecektir. Rusya'nın iki bin yirmi dörtte petrol ve ürünlerinden kazancı, bunların satışından elde ettiği gelir yüz otuz beş milyar dolar civarındaydı. Bu rakam bu yılın sonunda büyük ihtimalle yüz milyar dolara kadar inecek. Çok ciddi bir kayıp var. yüzde otuzun üzerinde bir kayıp söz konusu Rusya'nın petrol gaz satışlarından elde ettiği gelirlerde.
Savaşın Rus ekonomisine en büyük etkisi ise savaş endüstrisinin canlanması oldu. Rusya'da bütün fabrikalar savaşa göre adeta yeniden organize edildi. O mühimmat fabrikaları, silah fabrikaları büyütüldü, güçlendirildi, vardiya sayıları artırıldı. Artan silah ve mühimmat üretimi ne yaptı? Ekonomide bir canlanmaya yol açtı. Fabrikalar işçi bulmakta zorlandılar, işsizlik düştü, maaşlar yükseldi. Ayrıca orduya ödenen de çok yüksek bir para var. O paralı askerler elbette onu harcıyorlar. Bu etkiyle birlikte ülke ekonomisi geçen yıl yüzde dörtten daha fazla büyüdü. Yani bu gerçekten çok iyi bir rakam. Hele hele Rusya gibi bir ekonomi için. Diğer taraftan artan harcamaların bedeli yüksek enflasyon olarak Rusya'nın karşısına çıktı. Rusya Merkez Bankası fazla ısınan ekonomiyi soğutabilmek ve enflasyonla mücadele edebilmek için faiz oranlarını yüzde yirmi bire kadar yükseltti. Şu anda faizler yüzde on yediye gerilemiş durumda. Çünkü ekonomide bir yavaşlama, bir soğuma gözleniyor ama daha da aşağı inebilir faiz oranları. Ve bu yıl ekonominin büyüme oranının yüzde bir civarında kalması bekleniyor. Yani geçen yılın yüzde dördü nerede, bu yılın yüzde biri nerede? Bunu hükümet bilinçli olarak yapıyor. Ekonominin kontrolsüz bir şekilde fazla ısınmasını istemiyorlar. Büyüyen bütçe açığını finanse etmek isteyen, kapatmak isteyen Rus hükümeti katma değer vergisini artırmanın yanı sıra kumar endüstrisi ve küçük işletmelere uygulanan vergileri de artırıyor. Hükümet bir yandan vergileri artırırken diğer taraftan harcamaları da kısmaya çalışıyor. Savaş bütçesinde bir düşüş yaşandı. Ek olarak Moskova işgal ettiği Ukrayna toprakları için ayırdığı kalkınma bütçelerinde de büyük kısıtlamalara gitti. İşte o Donetsk'in, Luhansk'ın olduğu bölgelerde kalkınmaya daha az para harcayacak Moskova bu yıl ve önümüzdeki yıl. Hem vergi artışları hem de kamu harcamalarında azalma ekonomiyi daha fazla yavaşlatabilir ve kontrolsüz bir durgunluğa da sürükleyebilir. Bu da bir risk olarak orada duruyor. Rusya hem cephede hem de ekonomide çetin bir savaş veriyor. Eğer Trump Amerikası Rusya'nın petrol ve gaz satışlarına gerçek bir darbe vurabilirse Rusya'nın iki bin yirmi altıda daha fazla zorlanacağı aşikar.
Bugün bu programımızda Rusya ekonomisini konuştuk. Savaş ile ekonomi arasındaki ilişkiyi konuştuk. Bugünlük bu kadar. Bitirmeden önce abone olmadıysanız bu kanala ve diğer kanalımıza abone olmanızı, bildirimleri açmanızı sizlerden özellikle rica ediyoruz. Konuyla ilgili görüşleriniz varsa bunları da lütfen videonun altına bırakırsanız seviniriz. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.